Gece kulağımın dibinde vızıldayarak <laughs> uyutmayan sinekten intikamımı aldıktan sonra benim haller.
Sensizlik yarim
Dur en baştan izleyecek bari.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Oğlum çok iyi tespitler vardı. Arkadaşlar selam. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Taylan Kaya'nın yeni şarkısı olan Sensizlik Yarim Yordu Bu Bedenimi. Bu şarkıya çekilmiş TikTok videolarını izleyip tepki vereceğiz. Bakalım nasıl TikTok videolar varmış. Hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Cringe TikTok videoları da olabilir. Güzel TikTok videoları da olabilir. Şarkı bence güzel. Şarkıyı dinledim, güzeldi bence. Kızın sesi çok değişikti ama Taylan Kaya olunca güzel arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan TikTok videolarını, videoyu beğendiyseniz, abone olduysanız izlemeye geçiyoruz.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Gittikten sonra eskisi gibi.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi.
Yani kızın sesi birazcık değişik ama güzel. Yani farklı ama güzel. İlk defa zaten bu şarkıda tanıdım bu kızı. Taylan Kaya'yı zaten uzun zamandır, kaç yıllardan beri tanıyoruz.
Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Sonra gülmedim eskisi gibi. Evet, reis giriyor şarkıya.
Nereden nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak.
Olmayacak.
Bana farklı bir baktı o gözleri,
Sözleri de böyle bir güzel yani. Böyle dinleyince anlamlı olduğunu anlıyorsunuz zaten.
sözleri kalbime ok gibi saplayacak. Nasıl yalnız ölür ki insan sen gibi bir kızı kapınca anlayacak. Bana bir söz ver hadi sen de kalbini her zaman aşkım kaplayacak.
Görüyor musunuz? Bana bir söz ver her zaman, kalbimi aşkım kaplayacak.
Nereden nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak.
Evet, böyle bir şarkı işte, buna çekilmiş TikTok videolarını izliyoruz.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Den sonra eskisi gibi. <laughs> Bu Taylan Kaya'nın taklidini yapmış herhalde. Bu da onun kız kızın taklidini yapmış. Neyse, birileri demiş ironiyi bıraktı demiş.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi.
Yorumlara öyle yazmış. Sen gittikten sonra ölmedim eskisi gibi.
Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Sen gittikten sonra ölmedim eskisi gibi.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi.
Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Gittikten sonra eskisi gibi.
Nereden nasıl başlasam anlatmam pek kolay olmayacak. Bana farklı bir baktı o gözleri, sözleri kalbime ok gibi saplayacak.
Evet.
Sensizlik yarim yordu bu
Bu kız neden benim keşfetimi salmıyor? Keşfette hep gezdiğim zaman hep karşıma çıkıyor. Bir sal kızım ya. İsmi Feride Özcinco diye biriymiş.
bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Eskisi gibi.
Sensizlik yarim
Yordu bu bedenimi.
Sen gittik.
Ya bir de ülke gelişmemiş diyorlar. Garsonlar böyle üniversite mezunu.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi.
Güzel tespit.
Sen
Gittikten sonra. Evet.
Sensizlik yarim.
Ceren Yaldız. Bakalım nasıl TikTok videosu yapmış. Evet.
Sensizlik yarim yordu
Bu bedenimi sen gittikten sonra eskisi gibi.
gülmedim Sensizlik yarim
yordu bu bedenimi.
Sen
Evet. Baba tahliye.
Yarim yordu bu bedenimi. Sen gittik.
Ya bu hapise falan mı girmişti?
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Bir de açıklamaya şey yazmış. Rüyada ben. Yağlar var önünde dans ediyor abimiz. Kolay bir şey değil ha yani, çok terlemiş oğlum adam bildiğiniz.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi.
Ve ben yayında böyle TikTok'ta gezerken karşılaştım. Çok TikTok'ta gezmeyen biriyim normalde ama hani gezdiğim zaman bu adamla karşılaştığım zaman hep böyle dans ediyor. Hiç mi yorulmuyor lan? Yani helal olsun abi, bir emek. <laughs> Gittikten sonra evet. Yine bir sevgili videosu izleyip kıskanacağız.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gülmedim eskisi gibi.
Gittikten sonra
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi
Acayip iyi olmadı mı?
gibi.
Nereden nasıl başlasam
Nasip de varsa ben de sevgilim olduğu zaman yaparım. <laughs> Ama hiçbir zaman olmayacak. <laughs>
anlatmam pek kolay olmayacak.
Olmayacak.
Bana farklı bir baktı o gözleri, sözleri kalbimi ok gibi
Vallahi çok iyi oldu kanka. Süper.
Yalnız ölü
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra
Evet. Oğlum çocuğun elini tutsana ya. Böylelerine çok sinir oluyorum. Çocukken bana da öyle yaparlardı ya. Mesela düğünde böyle halay falan ya çok oynamayı falan sevmem de kuzenim hadi kalk oynayalım falan dediği zaman çıkardım. Tutmaz lazım böyle böyle. Tamam çocuğuz ama yani neden ayrımcılık yapıyorsun da?
gülmedim eskisi gibi.
Bak o da onun elini tutmuyor.
Sensizlik
Ne çıkarıyor?
yarim yordu bu bedenimi.
Oho kral be kral be güzel.
Sen gittik.
<laughs> Bayağı iyiydi.
Sensizlik yarim yordu
Bu bedenimi kızın gözleri orijinalse
Sen
gittikten sonra gülmediğim eskisi gibi.
Sensizlik Yarim yordu bu
Oğlum kızın yüzü çok temiz lan, çok güzel.
bedenimi. Sen gittikten
Gittikten sonra Manitanın yanında sivrisineğe tek attıktan sonra benim tripler.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi.
Oğlum.
Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
<laughs> Buna bu kadar gülmem normal mi?
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen
Cellat otuz altı yapmış. Oğlum değişim falan bekliyoruz.
gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Açıklamaya videoda sakin duran kedi aranır yazmış.
Sensizlik yarim
Kedi de şey bakışı var. Sal lan beni.
yordu bu bedenimi. Sen gittikten
Son zamanlarda hiç emek vermiyorsun. Bak Cellat'ı severim. Ama son zamanlarda hiç emek vermiyor videolarına nedense.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi.
Bu bedenimi gittikten sonra hissi gibi.
Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi. Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten
Gittikten sonra gece kulağımın dibinde vızıldayarak <laughs> uyutmayan sinekten intikamımı aldıktan sonra benim haller.
Sensizlik yarim
Dur en baştan izleyecek bari.
Sensizlik yarim yordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Gittikten sonra benim eskisi gibi. Oğlum çok iyi tespitler vardı ve güzel şarkı bence. Siz şarkı hakkında ve TikTok videolar hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yani buradan önceki videolara gidebilir. Buradan da abone olabilirsin kanka. Tıkla. Şurada güzel videolar var. Hangisine tıklamak istiyorsan. Kaçtım ben. Bay bay.